Anadolu Beşikler vermişim murha. Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim, harmanım kesap Kardeşliğin çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin, katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç aklılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı hükümdarlar saldırganlar haydutlar haraç salmışlar üstüme ne İskender takmışım ne şah ne sultan göçüp gitmişler gölgesiz selam etmişim dostuma veda yatmışım görüyor musun nasıl severim bir